Değerli dostlar, Antalya Kumluca yolunda Ulupınar mevkiindeyiz. Buradan doğal bir su çıkıyor. Billur gibi bir su, buz gibi bir su, bir kaynak suyu. Antalya Kumluca yolunun çalışmasını yürüten akıl bu doğal pınarı yok edecek. Sadece doğal pınar değil, pınarın üstü de çınar. Burada asırlık çınarlar, bin yıllık çınarlar var ve bu çınarlar yok edilmek isteniyor. Sırf bir yol yapma pahasına. Bizim bu çınarlara, bu suya, bu doğaya sahip çıkmamız gerekiyor. Zira çınarla pınar, çınarla kuşlar, sincaplar, börtü böcekler, insanlar, doğa bir yarenlik içerisinde. Bu ahengi, bu insicamı bozmak, bu doğayı yok etmek, sırf yol yapma uğruna yola kurban etmek için sistematik bir doğa katliamı var burada. Tüm insanlarımızın, özellikle Antalya'daki Kumluca çevresindeki demokratik kurum ve kuruluşların, dostların buraya sahip çıkması, bu asırlık çınarlara, bu billur gibi, buz gibi suya sahip çıkması gerekiyor. Su çok doğal, içilebiliyor da. Gelip geçen arkadaşların buradan içmesini de öneririz. Bu doğaya, bu çınarlara sahip çıkmasını da öneririz. Zira çınarın katledilmesi demek doğanın katledilmesi, doğanın katledilmesi doğada yaşayan tüm doğal canlıların ortadan kaldırılması demek. Türkiye genelinde bu sistematik katliamı yürüten aklın, bu doğa düşmanlığının bir an önce son bulması, insanlarımızın doğasına, çınarına, suyuna, doğayla, çınarla, suyla birlikte yaşayan canlılarına sahip çıkması gerekiyor. Biz herkesi duyarlılığa ve sahip çıkmaya davet ediyoruz.